Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız konumuza geçiyorum. Blackpink'in Inkigayo performans çıkışından görüntülendi. Hayranlar tarafından dikkat çeken şey ise, Lisa'nın saçlarını siyaha boyatmış olmasıydı. Siyah saçlı Lisa geldi, inanamıyorum cidden. Siyah saçlı Lisa'ya büyük bir zaafım var. Hayatım çok güzel görünüyor. Sizlere göstereyim. Jennie'nin yaklaşan Hollywood yapımlı dizisi The Idol için ikinci fragman yayınlandı. Bu fragman The Weeknd konserinde izletilmiş. Sizlere Jennie'nin yer aldığı sahneleri göstereyim. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlar kısmına yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.